Şimdi ilk etapta soğanla başlayacağız.
Sınırları zorlayacağım şimdi.
Semih kardeşim şu soğanla başlayalım önce. Sen onu at, bir soğan at.
İkisini birden atacağım şimdi. Ki net bir şekilde görelim tam parçalandığını. Ve son derecede açalım onu yine.
Tamamdır.
Ver bana. Küpüsünü bastırayım ama.
Arkadaşlar iki tane soğan attık içine. Şimdi makineyi o, ama oto, manuelde mi kullanacağım, otomatik mi?
Son derecede. Tam otomatik kullanayım biraz.
Otomatiği alalım sen.
Reis duman çıkarıyor, <laughs> yandı mı? <laughs> İlk videodan patladık lan.
Yok şey.
Bu da soğanı parçalamıyor. Camı nasıl parçalayacak ya?
Abi soğan, iki soğan sen niye atıyorsun ki oğlum?
Niye kaç tane atacağım? Bunun bir limiti.
Bir tane soğan, bir tane soğan,
<laughs> Bir limiti yok mu bunun ya?
bir tane soğan atalım reis.
Ya belli bir yerde bir tane mi atayım? Tam bir tane.
Bir tane at, zorlamıyor oğlum. Bir de bu da.
<laughs> Daha, daha, bir soğan da patladık oğlum. Camı nasıl kesecek bu?
Gelecek reis sen.
Tamam. Soğandan gözüm yaşardı.
Sen çık, sen çık, çık, çık ya, çık, çık sen de şu tarafa geç.
<laughs> Tamam ben geçeyim o tarafa.
Oyuncu değişikliği yaptık arkadaş.
<laughs> Tamam yeter. Herhalde kabuğundan kaynaklı mı öyle oldu?
Kabuğu normalde soyuyorsun. Zaten videoyu da müzik falan onu bunu atırken kabuğunu soyuyorlar. Kabuğu zorluyor makineyi.
Niye söyledin ki sen? Aa aldı şimdi. Tamam kesti ya. Tamam boşuyor, bo boğuşuyor orada. Bence onu şey yapalım. Diğer ürünlere geçelim. Daha çok ürün var.
Şöyle.
Hepsini güzel güzel deneriz. Soğan da, soğan da böyle olursa örnek veriyorum, cam da belki daha etkili olur. Belki cam için yapmışlardır bunu reis. Onu demeye çalışıyorum sana. Camcılara satılır bu ürün.
Soğanı hemen boşaltalım.
Tamam ver bana.
Diğer ürüne geçelim.
Soğanı kesmedi lan. Ver bana. Belki su döktüm içine diye mi acaba ya?
Gidiyorsun bekliyorsun değil mi reis?
La yok oğlum ya.
Tamam getir. Şu an yaktı bizi ya.
Blender kardeşimizi.
Şimdi arkadaşlar ikinci ürün, ikinci ürün patatesi.
Patates al ya. Patates daha rahattır.
Şu, bunu atalım içine.
Bak patates daha rahat. Tamam.
Havucu atıyoruz arkadaşlar içine.
<laughs> Bunu bari düşük makinede yapalım.
Kapıyı kapağını kapatacağım oğlum.
Şu çupuyla mı?
Çöpüyle alakası yok. Şöyle kapatacağım.
İyi tamam dur, öyle değil ya. Ver bunu bana bırak.
Tak onu.
Tamam. Düşük seviyede ha.
Bak bunu
Ama temas etmiyor ya, çubuğu değdirmen lazım. Ben demeye çalışıyorum sana. Şu, şu çubukla desteklememiz lazım onu ki parçalasın.
tamam. Destekle. Bunu iyice iyi kes.
Ne duman verdi gibi sanki ya. Ama al, aldı onu reis. Ya temas etmiyor. Temas etse onu her türlü kesecek. Yatay kalıyor içinde ya.
Biz bir hata yapıyoruz. Onu üç parçaya ayırıp tam oturacak şekilde atacak onu.
Ha bu sefer atacak onu sürekli tık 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 dönecek içinde.
Tamam, kesmeye devam.
Tam kesti bunu. Buna gerek yok ki daha. Bunu neyini zorlayacağız ki? Bakın ha, içinde parça puncuk kaldı. Kesileceği yerler onlar zaten.
Şöyle yakın çekimde gösterelim.
Komple dikeleme daha rahat bir şekilde koysa temas etse net keser yani. Havucu zaten ben kendi ağzımla keserim. Önce bakın ne olacak.
Patatesi bir denesin.
Patates ikili atıyorum. Bir tanesi bak çürük sert bir şekilde aldık ki rahat bir şekilde kessin. Tamam mı? Kral. Bunu buna koyuyorum. Ya şu var ya, şu oturan
Patatesi bak bu kesiyor.
e şu an niye kesmiyor?
Abi sen iki tane niye atıyorsun içine abi ya?
Ya oğlum daha dolu olsun diye de bu şu an sıkıştı orada. Sıkıştığı için bak görüyor musun? Sıkıştı ondan.
Çık abi.
Sıkışması dolu. Döndürme ha, elimi parçalasın. Gerçi bu soğanı kesmeyi elimine edecek.
Yok tamam.
Bak şöyle yapıyorum onu ki bilerek.
Patatesin birini al içinden ya.
Tamam hadi bir tanesini attım değişecek.
Tamam kapat. Kapat.
Tamam tamam tamam. Kapat kapat. Püre oldu, kapat. Daha kesmiyor işte daha.
Git bundan sonra bir yıkayın.
Kesmiyor. Allah makinenizin de.
Kesme zorunda reis abi.
Bu nasıl makine? Bu nasıl pazarlayacağız biz lan?
Abi Blender'a sen tutup patatesi püre yaptığını insan. Nasıl meyve sebze niye atıyorsun içine?
Tamam havucu attık ona.
Biz, biz makinenin anasını anlattık reis.
Ya ben asıl mevzulara geleceğim.
Yıkama yıkama gel.
Yıkacağım bekle.
Bardaktan atalım.
Sen canın beklentin yok.
Camdan beklentim, sanmıyorum parçalayacağını ya.
Var.
Sanmıyorum ya. Bana, bana tamamen camı parçalaması saçma geliyor.
Şu parçayı alalım biz.
İstiyor ya.
Bak en son videoda göreceğiz arkadaşlar.
Tamam, tur, tur.
Camı kırıyor mu kırmıyor mu?
Turbu, turpu deniyor bence.
Oradan nasıl koyacaksın?
Ne bileyim bak, ona göre ayarla.
Finalde zaten
Ne? Ne bu? Mor lahana.
Mevlana'yı
Mor lahana ineceğiz. Vur bunu baba. Otomatiği bas. Temas etmiyor. O kadar saçma ki. Aç.
oğlum
Kardeşim. Kapa. Yok kapatmıyorum diye böyle denemek istedim bunu ama.
tamam.
Abi sanayide çalışıyormuşum gibi hissediyorum kendimi. Duman çıkıyor ondan. Anladın mı? Bak. Ne? İçine mi duman?
Zaten, zaten bu makinenin özelliği böyle sert ürünleri kesmek değil abi.
<coughs>
Meyve sebzeyi püre yapmak.
E tamam, şu an kestiğimiz sebze değil mi kral?
Sen sert sebze kullanıyorsun.
Ne kesecek ne? Şeftali meftali mi ki? Onu ben keserim da. Niye buna kestireyim ki şeftaliyi?
Şuna git bir daha canlı serbest.
Bak piyasasına göre fiyatı iyi. Gerçekten abi evime alıp da kullanmam yani şimdi. Önce teneke deneyelim.
Şöyle gidiyorum.
Teneke deneyelim. Gel. Bak, bak bana bu tarz şeylerle gel baba.
Ama kapağını kapat ha.
Niye?
Atlar ya.
Mesela bunu deneyelim şimdi. Küçükten deneyeceğim önce. Bu bir şey diyeceğini sanmıyorum ha reis.
Dibini kesti ama ha.
Ha?
Dibini kesti ama.
<laughs>
Abi. Alüminyum, alüminyum ne yapmasını bekliyor?
Abi parçala tamam.
Yeminle etsin abi. Parçalıyor ha. Bu da gitti. Baksana. Bu daha iyi parçalanıyor ya.
Sonuna kadar gideyim mi? Nereye kadar parçalayacak onun sonunda?
Parçala, canım parçaladığında.
Parçalayacak.
Şu an yatay kaldırdı ya.
Vallahi var ya normal şey. Baksana ne kadar güzel parçaladı onu.
Güzel parçada abi bu patates soğan kesmeyen makine. Alüminyum. Alüminyum baksana ne hale getirdi. Toz haline getirdi onu. Bildiğin tozcuk oldu yani içinde. Gözüküyor mu? Ya yarısını toz toz haline getirdi.
Demek ki böyle saçma şeylere şey yapmak lazım.
Bunu biz alüminyumculara falan ticaretini yapmak istiyorum.
Pazarlayalım. Evde kullanamazsınız ama.
Ya pazarlayabileceğin yer orası.
Ben sana şunu diyeyim. Evde, arkadaşlar evde kullanamazsınız ama sanayide parçalama işlemleri için biraz da var bunlar.
Baksana şunu. <laughs> Sanayi makinesi <laughs> deniyor şu an.
Ya ben arkadaşlar ben yalan yok. O kalan patatesleri tam kesti ama tam kesemedi kesti de bunun olmaz.
<laughs> Ya abi püre haline getirdi, kesmedi ya hiç. Ya püre haline getirdi dedim de dörtte birini püre haline getirdi, dörtte üçü boştu abi öyle patates.
Ama bunu güzel kesti yani. Bak iyi kesti.
Bunu iyi kesti.
Sodalar alalım, sodalar deneyelim.
Yeşil soda. Hah, o daha güzel, evet. Evet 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 sponsorumuz.
Soda.
Nereden geliyor? Sarı kızı versene. Bir sarı kızı ver sade. Onu Resul içsin. Lok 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 içsin onu. Evet, asıl bomba. Şu masayı gel gel zaten dağıttık buraya ya.
Karton şey yapmana gerek yok ki.
Neyse.
Merak konusu. Cam olacak mı olmayacak.
Şimdi şunu bir koyalım. Şöyle dikleme koydular değil mi? Bunu dikleme koyuyorlar böyle. Kapağı temas etsin diye.
Kapağı kapat. Havluyu koy.
<laughs> Eşim beni terk etti gitti şu anda. Sağ olsun. Ben bunun bizzat dibindeyken.
Hani reis iyi günde kötü günde diyorlar.
Demek ki kötü günde değilmiş reis. İyi gündeymiş sadece. Sadece iyi gündeymiş reis. Hazır mısın? En hafif, en hafiften başlatıyorum. Or- oradan kaçtıktan sonra mı diyorsun oraya? Önce manuelde deneyeceğim onu.
Buraya. Kırdı, paramparça yaptı.
Tamam, boşa sarır.
Paramparça etti. Ha.
Boşa sarar onu. Ters çevireceğim onu bir tık.
Bıçakla çevir, bıçakla.
Tamam bekle halledeceğim.
Ayağını üstüne ver. Ayağının üstüne paramparça yapalım bunu, paramparça.
Görünüyor ya şurası. Bekle.
Dur. Koy. Ben sana tutayım.
Hadi.
Arkadaşlar şunu diyebilirim ki sanayide güvenmek için birebir lazım.
Çok saçma bir ürün ama. Gerçekten saçma bir ürün yani.
Ya peki
Abi patates soğan kesmede havucu bir doğradı adam akıllı. Hiçbir şey yapmadı. Bütün abuk subuk ürünleri toz. Abi şuna bakar mısın ya? Bak şunu ne hale getirdi ya. Saçmalığa baksana.
kameraya bir göster onu.
Şu bir tanesini almadı tam. Şunu bir çıkar. Şu içindeki komple cam ya.
Tam toz.
Cam tozu bildiğin ya.
Kum, kum.
Kum kum haline getirdi.
Biz bunu hiç bilemedik. Bunu kıramayacak diyorduk.
Ha. Geri kalana bu. Şu yani.
Bakıyor.
Baksana.
Toz olmuş biz.
Toz olmuş da bildiğin cam tozu. İlginç. Daha ilginç şeyler istiyorum sana. Bu ama bunu yine almam yani. Buna para vermem yine ben.
Ya şimdi de, de, deney yapacak olsan almaz mısın?
Ben, ben de kırarım. Deney için olur ama bu eve mutfağa alınacak bir ürün değil ya.
Ben de şimdi ben sana şöyle
Ha, hanımı sana darlanır, senin evini, camını, mamını kırmak ister, alsın abi.
biz, bak şimdi o, o mevzu, o mevzu öyle değil arkadaşlar.
Hanım.
Biz bazı şeyleri e, kırparken hazırlıksız şekilde video çektiğimiz için güzel. Hani bu dediğimiz tamam.
Tamam.
Güzel soğanı bu şekilde attık. Normalde ikiye bölüp atsak daha hızlı olur. Mesela turpu attık. Turpu şu şekilde attık içine. Şöyle göstereyim.
Ne fark edecek? Nasıl atmamız gerekecek içine? Bunu kare kare kesip atsam zaten onu ben kesmiş olduğumda kare içine niye atayım?
Yani videoda zaten bunun amacı püre yapmak.
Püre makinesi mi bu?
Yani püre yapmak ama bu kadar koca makine onun e, dönme açısının alanı küçük olduğu için bu tam oturmuyor için. Küçük parçalar mesela bunu üç parça yapsan hızlı hızlı şekilde yapar. Videoda da öyle yapıyor zaten.
Hı?
<laughs> İlk videoyla alakalı arkadaşlar böyle hatalarımız oldu. Ama ben camda şaşırdım. O hele o alüminyum teneke çok paramparça.
Teneke. Teneke. Teneke fenaydı.
Mesela senin arkadaşımız bunu alırken ben kesinlikle kesmeyeceğini söylemiştim.
Ama kes.
Israr etti bana. Hatta beraber iddiaya bile girdik.
Neyi keser dedikse kesmedi.
Yani şaşırdım ben. Ben camdan şüpheliydim. Camı kırar mı kırmaz mı konusunda şüpheliydim. Ama alüminyum beni çok şaşırttı. Arkadaşlar camı kesmesi tabii ben de beklemiyordum. Ekip olarak çekiniyorduk ama güzel bir şekilde şey yaptı.
Evde e, basit malzemeleri kesmek için ideal bir ürün ama bu tarz, bu belki bunun başka markası çok kalitelidir. Ama bu modelde alırken aşırı bir beklenti içine girmeyin.